Yine
Merhaba arkadaşlar, Anaoğul kanalımıza hoş geldiniz. Bugün orucun ilk günü, ağzım dilim kurudu. Canım ciğara ister, zor konuşuyorum.
Konuş. Konuşmaya ihtimalım kalmadı arkadaşlar.
Hadi bir gir de.
Bugün annemlerle açacak orucu, onları da aldık geldik. Elmas'la annem başlamışlar hemen işe. Biri çıtlık ayıtlıyor, biri patates soyuyor.
Ben çıtlık ayıtlığım. Elmasa patates soyuyor.
Bugün orucun nasıl geçtiğini bilemedim ben. Bir Aksaray turu yaptık, bir de bir Gülpınar turu.
Bazen böyle usanınca yapacağımız.
Evet.
Gezmek de iyi oldu.
Gayrı öyle yapan vakit canı geçsin değil mi?
Vallahi yemeğinizi ayarlayacağım, bazen de gezivereceğimiz.
Neyse. İyi oldu ama iyi insan moral buluyor.
He, he, iyi oldu. Bak iyi oldu.
Tanımadıklarını görünce yani.
Ben iyi işi yatıyordum. Bak ben de morallendim.
Esnaf açtığı şey ilk gördüğümde hasta gibiydi.
He kız. Elim kolum kalkmadı. Yat yat yat.
Ee, yata yata insan iyice hasta oluyor ki. Bazen ben çok yoruldum mu derim, ne zaman otururum, ne zaman yatarım ki diye düşünürüm. Sonra da yattım mı, ı-ı.
Yatma da iş değil. Allah kimseye Allah kimseye yataklık yorganlık etmesin.
Aman iş olsun da derim yatırmayın. Ee.
İş ne adamın aynası.
Esra, gördüğün şey değil ki.
Vallahi işleyen demir ışılar.
Kendin gördüğün.
Paslanır durur işlemedik demirde.
Bugün ne pişireceğiz? Arkadaşlarımıza şey olsun, ne diyorlar, tarif olsun.
Ne pişiriyor?
Fırında patates yemeği yapacağım. Hiç görmedik diyenler de olabilir. Bizim en çok sevdiğimiz yemek. Bir de mercimek çorbası yapacağım. Turşu, çıtlık, yufka sulayacağım.
Yeter.
Allah ne verdiyse.
Allah'ım daha ne versin kurban
Ben
Bir bardak
olayım.
şimdi eve gireyim, ben bir rüyasına yatayım bunların.
suyu.
<laughs> Uyuyum. <laughs> Ben uyanmaya hepsi hazır olsun.
Ama ikindinden sonra uyunan uykuya iyi saymıyorlar.
İkindi mi? Akşam oldu kalan.
İkindin okunduk.
İkindinin okulalı kaç saat oldu ya?
Hiç. Allah vermesin iyi değil o uyku da.
Felç yapıyorum uyanınca.
Hani ben uyumuyorum ki, ben öylesine diyorum.
Ben Mehmet'te geziyordum. Mehmet komşun şuralarda. İnsan.
Zeytin. Bunlar da bizim gülümüz.
İllikte bir zaman illikte biz annemi
Kışıcık ekmek ver de yesin yazık fıstık.
Al kendin ver. Benim elimde kamera, bir yerimde poşet.
İbrahim Gil acıdım Serkan.
Ne olmuş da?
Hadi.
Acıktım diyor. Ayhan'a dediydim oğlum ıcık yumurta pişireydin. İyi o zaman benim de canım ister diyor Ayhan.
Var ya pişirdiğimizin yarısı duruyordu.
Ayhan. Serkan anlamadı ki mevzuyu. Ayhan oruç ya. Kendi oruç olduğundan ilk başına pişirmiyor.
Yayma da iyi etmedi.
Giderken pişirdim mi diyorum, dur yarısı duruyordu diyorum ben de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yine oruçla iyi günlere geldi.
Hı. Zeytinin elinden kaçtı fıstık.
Gel, gel, gel oğlum gel. Gel oğlum sana da bir.
Wow, kendini yırtıyor. Orada la annen de la.
Gel.
Ben de değil, annenle git.
Gel gel gel.
Al annem al.
Git git.
Oruç ne diyorum iyi günlere geldi. Bir zaman bak benim tarlada bir mercimeğim var. Oruç geldi. Mercimek gitti elmas.
He.
Ee, iftarı yedik. Abamı getirdi babam.
He.
İftarı biz de yedik içtik.
Evet.
Babam ben Mercimek ölmeye gittik iftardan sonra abam.
Allah'ım. Nasıl gözünüz gördü ya?
Vallahi e?
Nasıl gözünüz gördü ya?
Bak biz varanadan ışıdı orta iftardan sonra çıktık. Babam bir el lambası aldı eline.
Sabah kahvaltı.
İftar dediği şey.
He,
Sahur diyecek ya.
İllik, illik.
Ben if- iftar deyince nasıl gözünüz gördü diyor.
İftar akşam olur ne? İllikti sen.
He anne sahur de.
illik sahur.
He.
Yedik içtik bizim evde. Babana getirttim annemi.
He.
Mercimek yıktı oruç. Yazın geliyordu yaza o zaman.
Toplamasan çitirde tarlaya dökülür.
Hadi o mercimek hemen kurur.
He.
Gayrı biz de sahuru yedik. Babam, ben, annem, haydi gittik. Babam bir el lambası aldı eline. Tarlatan nerede diyeyim? Uzun kayanın ardında şu bizim pancar ektiğimizin şu üst yanına doğru.
Vesaitin olsa beş dakikada varım.
Yok yok yayan.
Yol yürürken de o enerjini yolan iyi.
Orta kızanadan mercimeğe yolduk. Rahmetli babam, ben, babam ama öyleydi. Geçmiş gün ne yedik ne pişirdik bilmiyorum. Yedik içtik gittik.
<laughs> Fırına vardık. Pide almaya babamla annem, babam anneme yaşatacak. Git kız hiç gülmeye de canım kalmadı vallahi. İn aşağıya. <laughs> Elimde de tesbih de alıyor diye.
Teşekkür bir, bir de bana verirken tepsiyi de almışsın elinden. Bana böyle kızdı ya.
Gülmeye şeyim de kalmadı vallahi.
Git ya.
Arkadaşlar akşam inşallah yemeği yedikten sonra canlandık.
Getir şuranın şeyini ver de bir ekmek çıkarayım.
<laughs> Eski pozisyonumuza vardık.
Kilidi sor ekmekler, ekmek vereceğim şeylere.
Baba.
Hadi aç onları da babana.
O pek doyuracak.
Baba onlar da yağ çalsın Ayhan yağ.
Ayhan bir git.
Ayhan'a arayayım da yağ çalsın.
Dur bir gitsin çocuk da şey etsin ya.
Ayhan gel gitti gitine.
Ölmüşüm sanki acılığından.
Onlar aç değil ki akşam şey de verir Ayhan.
Gel gel.
Hava kararırken.
Ayhan bir gelsin yazık o da bunalmış gitti.
İbrahim nerede?
O da pide yiyor yavan pide.
Ay kuzum vay.
Sıpa acıkmış.
Gel pehlivan.
Fide alıyorum diye tesbihini de almışsın adamın da. Kızdırdık.
Ne kadar kızdı sen o zaman.
Zaten kızar sevecek derler beni kızacak.
Sen burada dur diyor babam.
Değil mi?
Sen babama diyorsun ya. Ben burada durup da diyor sıra dövüş mü dövüşeceğim diyor. Pidecilerin sırasıyla diyor.
Burada dövüşürüm diyor. Dövüşür kız.
Bunu tokatlarlar sana.
Lan esnaftan bir şey alıyormuş gibi sıra varmış gibi.
Ötüğüne hastaneye vardık.
Kimse yok.
Adamın biri çıktı biz gireceğiz. Adam şöyle gerildi. Ondan koyursak dövüşecek orada arabayı park etmek için.
Gelirken de diyor ya Serkan anneme. Orada diyor adama diyor şöyle şöyle dedim. Bu da esnaf yüzüne mi yok canım diyor arkasından dedim diyor. <laughs> Annem de diyor ki yüzüne mi dedin diyor, öyle dedim deyince.
Gördün otu bir dakikada buldular otu bak.
Ya olunca bir dakikada bulur.
Babam gündemi değiştirdi hemen babam.
Diyeceğim canım diye ya, baba ne gündemde çok diyor olacak adam var.
<laughs> Seni vallahi ciddiler bak ha.
Çok diyor olacak adam var.
<laughs>
Hem trafikte yanlış yapıyorlar hem
Bana güvenip de şey yapma bak, benim tapum yok.
geç şuradan lan kime güveneceğim demek diyeceğim ya.
Serkan senden giderken bak hele senden giderken sana diyor ya geç kırmızı ışıklarda.
Çamur nereden olmuş var?
Bunda sürmüyor, niye duruyor diyor ya. Sonra şey bana geçti direksiyon. Diye usul usul sür diyor. <laughs>
Anne, bana ekmek diyor.
Daha orada orada ayakkabılıkta. Sonra da biliyor ya kendi de suçunu. Demin de diyor diyorduk ama diyor. Niye gitmiyorsun? Kırmızı ışıkta niye geçmiyorsun diyordum diyor. Şimdi o sıra bu sıra diyor geride.
Aynen.
Babamı bu ayda çok çekecek.
Siz de onları da hazırlaya durun bakayım. Videomuzun devamını evde çekerek. Babam da oraları ne diyor? Oraları değil de kendini temizliyor babam. Ayakkabısını neyi fırçalıyor.
Çamur olmuş lan ayakkabı nereden olmuş?
Baba buradan öyle rüzgar vurdu mu orada dultalıyor, oraya biriktiriyor toprağı.
Ora biriktiriyor.
Şiir
Ta şunun üstünde çıdılgıları götürüyor
Anne şunların
Olukları, olukları
çekerken
isimlerini bir say bakayım.
iyi makinede.
Ey.
Çıtlıkları.
Şu tekercen, tekerce, şunlar.
Evet.
Şunlar çıtlık, şunlar çıtlık.
Patates pişireceğim.
Patates, tavuk,
Göster avucuna doldur demedik ki.
Bak bunlar çıtlık.
şey, kanat pişireceğim. Biber de yedin mi
Bunlar çıtlık yavrum.
Acı çıtlık.
içine?
İşit.
Şunlar, şunlar da
Hatta biberleri bütün koy.
Bütün mü koyuyor?
eşkot.
He vallahi öyle iyi olur ki öyle abi.
Elmas eşkot değil şunlar da.
He he ekşi otu.
Bunlar da eşkot.
Hmm.
Biz şeye gitmedik.
İbrahim'in yanına gireyim de.
İki haftadır.
Evet arkadaşlar. Yemeklerimiz hazır. İftara da on dakika kaldı.
Ya adam biz yol hakkı bizim. Bisikleti geldi mi?
Baba televizyonu kısar mısın?
Ondan sonra bir de bayan var kız çocuğu.
Ee,
Biz onlara geç diye sıra veriyor.
ee.
Geçeyim mi geçmeyeyim mi?
Şimdi, şimdi buradan kim geçecek diyor.
Kırmızı ışık yandıktan geldi ben geçecekler bizi.
Ben var ya güleceğim diyor. Vallahi bak arabanı süremedim. Şimdi buradan kim geçecek yavrum diyor. Baba burada ışık yok diyor. Götümü diyor sallayana da geçsene yavrum diyor sıkletli çocuğa. Olsun babam diyor.
Baban iyi şey ya.
Ondan sonra da birbirine girdi. Şu yandan gelen yol benim diyor. Şu yandan giden yol benim diyor. Dört kirmen kanadı yerde şöyle ki birbirine trafik karıştı.
Allah Allah.
Baba sizden oturabiliyor mu? Sana şey mi koysun?
Oturamaz oraya.
Ben oturamıyorum ya. Kalkamıyorum. Otursam kalkamıyorum.
Niye kaldırdık kalkamazsan?
Ben şuna
Ayak.
Bunlar neymiş?
Yemeğe gerek, yemeğe gerek var mı?
Hmm.
Yemek olmasa da olur değil mi bu olduktan sonra?
Aynen. Niye salata yapmadın ya?
Bu olduktan sonra diyorum yemeğe gerek yok diyorum Serkan, aynen diyor.
Niye yapmadın salata?
Ne salata?
aman uğraşamadık ancak.
Salata. Yumurta salata, çıtlık.
Gezmeye gidersek yemek yetişmez tabii ki.
Seko Mircan.
Pişti mi yemekler?
Evet.
Az kaldı iftara.
Aşçıdan sorulur yemekler. Bismillah.
Bir açsaydım da bir ciğer açsaydım. Eline sağlık. Güzel olmuş. Mercimek çorbası yaptı Elmas bugün. Onun için e, suya koymuş hemen. Bu gitti mi, bunun havasını aldın mı?
Dur dur oynama. Bugün korkumuzu yendik. Annem beni gaza getirdi.
Yine mercimeğe koydun ona.
He, düdük düdük de çiğ kaynattan sonra koy dedi, koydum.
Kısık ateşte koysan bir şey olmaz.
Bak.
Akşamki suyun, sulu yumurtamız da var.
Evet, bismillah.
Elmas bundan da yapmış.
Herkese ayrı tabak koyacağım.
Evet.
Şöyle.
O ne ya? Tatlı mı yapacağım ondan?
Evet.
Yarın mı yiyeceğim?
Yetiştiremedim, ne yapayım? Biz biliyorsunuz arkadaşlar gezmeye gittik. Bir değişiklik olsun diye.
Olsun bakalım. Yarın yeriz tatlıydı.
Ondan sonra da yetiştiremedik.
Aciliyetine tatlını.
Çay şeyden yemekten sonra şey derik.
Yok, döksen
Yeriz.
Ayhan gel.
yemekten sonra yerik.
He.
Ayhan gel gelmedi mi?
Anne telefon açarım Ayhan'a. Abam da geldi. Abam. Canım abam. Gel.
Su götüreceğim. Babam soğuk su istiyor.
Su doldururuz.
Soğuk su zaten çeşmemiz buzdolabı gibi.
Yani.
İstediği soğuk su olsun babamın.
Soğuk mu akıyor? Bu sıcak mı? Ne anlatacağım?
Benden taraftar. Kız çorbanın içine suyu doldurup.
Ha?
Vallahi ben böyle ettim de paşa paşa su olmuşmuş çorbam. Vallahi ben başıma geldi arkadaşlar, o yüzden biliyorum.
Ne bileyim ben.
Aba merhaba aba.
Merhaba.
Ne gördün? Nasılsın? İyi misin?
İyiyim Allah'a şükür.
Aman Allah iyilik versin cümlemize.
Cümlemize versin, herkese versin.
Elma su da kaynıyor.
Su bardakları.
Hemen üstünde anne.
Bugün orucun ilk günü canlarım. Size çok güzel bir haberim var. Bizim tüp bitti diyorum ama o tek iki yanınca mı öyle oldu ki Serkan?
Tüpü yeni aldıydık ama ne zaman bitti bu? O iki yanınca azalmış gibi olur.
Ha, olabilir.
Elmas tüp bitti değil mi? En az bir hafta gider o tüp.
He, izleyicilerimiz de bilir zaten Esra.
İkisini üçünü bir açıyor. O da azaldı mı tüp bitiyor zannediyor Elmas.
Aynen öyle oluyor Esra.
Anne biz getirecek. Sen ne işi diyorsun?
Sen otur anne, ben getiririm.
Ben de oturamıyorum ana.
Bu da duramıyor yerinde benim.
Şimdi çivteri var şurada biliyor musun orada ana?
Ha, su koy, şey mi? Kaynana gelin sol yanı diyorlar ya zaten.
Öte şu oturan var ya vallahi kafama gözüme vurunca ezan okundu mu?
Babam mı?
Bizim yanımızda vuramaz.
He.
O sen evde tek kene yapar onu.
Burada seslenmez onu.
<laughs>
Soframıza görüşürüz canlar.
Ne öyle düşünme. Ben hepsine eşit bölüşüyorum.
Bizim ezan belediyeden okunur. Aziz Allah şifaat ya Resulallah. Top atarlar. Bugün atacaklar mı bilmiyorum.
Atıldı. Ramazan'ın ilk günü. Bizdeyiz. Annemle, babamla.
Aziz Allah.
Çocuklarım, ellerinizi yıkayın evlatlarım.
İbrahim gelmedi.
Gelir o şimdi.
Hani İbrahim ha?
Nasıl yaptı?
Afiyet olsun baba.
Sağ ol, gel beraber olsun, gelin.
Ben de geleceğim. Ezanı dinlettim izleyicilerimize. Onu çektim.
Son artık buyurun.
Ramazan'ın ilk günü bizdeyiz.
Gelin buyurun izleyicilerim, kuzularım.
İnşallah her zaman bizde oluruz. Hadi annesine otur, yiye durun.
Anne.
Başlayalım.
Anne.
Hadi oğlum geç.
Gel Ayhan.
Limon nerede anne?
Oğlum şey kap gönderdiğim yerde kap.
Var var limonlar geldi.
Geldi diyor bana.
Getirdin limonu babaanne.
Gel getirdim işte, getirdim ha.
Hadi geçin.
Herkes çıkayım ya.
Ha. Haydi hele bu gel Ayhan. Gel Safa.
Al anne.
Gel oğlum aşkız gel.
Bizlere afiyet olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Haydi bakalım.
Allah'a emanet olun.
Oruç açıyor arkadaşlar.
Haydi kendinize iyi bakın.
Ayhan nasıl?